Gel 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 bir şey yapacağım.
Belediye Başkan adayını, adayını, Dünya Belediyeler Birliği Başkanı'nı Sayın Kadir Topbaş'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye teşriflerini arz
Bu süreçte adaylık konusunda cesaret göstererek AK Parti çatısı altında hizmet vermek üzere aday adaylığını ilan etmiş olan değerli kardeşlerim ve meclis üyesi aday adaylarımız, değerli hanımefendiler, beyefendiler, basın basınımızın değerli mensupları.